Evet arkadaşlar 2025 güncel videolar YouTube'a yüklendi. İki katıl butonunu tanıtmak istiyorum sana. Bunlardan ilki maliye kampı, Türk vergi sistemi, vergi hukuku içerikli. Ve arkadaşlarım 15 günlük bir kamp programı ile birlikte sana sunuldu. Güncel videolar, güncel ders slaytları. Ayrıca benim senin için hazırlamış olduğum gün be gün neler yapman gerektiğini sana anlatan bir kamp programıyla sana sunuluyor. İkinci yeni katıl butonumuzda ise arkadaşlarım gene maliye kampı başlıklı ama bu sefer tüm konular işin içerisinde dahil edildi. Ders slaytları var. Okey güncel ders slaytları birebir ilerliyor. Ekstra notlara ihtiyacın yok. İkincisi ise 30 günde maliyi tamamlıyoruz arkadaşlarım. Öyle bir kamp programı senin için hazırladım ki gün be gün neler yapman gerektiğini belirttim. Hangi videoları izlemen gerektiğini belirttim. Aralara küçük küçük tavsiyeler dahil ettim. Ve YouTube'da senin huzuruna sundum. Seni de yeni katıl butonlarını görebilmen adına YouTube kanalıma bekliyorum.